Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars çekiyoruz ve 6 gün sonra Roblox videosu geliyor. Beklemede kalın. Bildirimleri açın ki Roblox attığım Roblox videosunu bakmayı unutmayın. İlk Roblox videom olacak çünkü. Hadi isterseniz bir maça girelim. Şuna bir tane uçalım arkadaşlar. Uçalım bir tane. Bir tane uçalım arkadaşlar. Önüme sen çıktın. Gel lan buraya. Arkadaşlar Franco'nu öldürürken Frank öldü. Arkadaşlar çok komik ya. Arkadaşlar videoyu doldurayım. Arkadaşlar benden bir tane daha var. Oğlum Edgar öldürürüm ki Edgar. Edgar. Oğlum adam AFK'mış lan. Lan. Adam AFK'mış lan. Arkadaşlar çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Arkadaşlar hangi karakteri seçsem? Yoksa videoyu mu kapatsam? Neyse ya, videoyu kapatayım, ne olacak? Şaka arkadaşlar, ben öyle bir şey yapar mıyım? Da buradan gelirim. Gelirim. Kazeyi açalım sizin için oğlum. Açalım. Kazeyi açalım lan. Dur. Kazeyi mi açsam lan? Yok ya, şimdi babam kızar ya da. Ama bak şuna bak. Da ben bunu açıyorum. Sakule. Bak şunun hareketlere bak. Kenji'nin karısına bakın, hareketlere bakın. Arkadaşlar baksanıza. Havada dönen eleman. Arkadaşlar bakın şurada bir şey hareket ediyordu. Kafa var. Onun adı Mortis. Mortis, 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 Mortis. Arkadaşlar Mortis'in gücü şaka şaka. Mortis, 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 Mortis. Mortis, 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 pom, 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 pom. Arkadaşlar Mortis yenildi. Ağlıyor. Videoyu kapatıyorum. İlk başta dediğim gibi yapın işte, yapın yapın. Yapın lan. Şaka şaka. Arkadaşlar bay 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 bay.